Evet Kürşat abi, Mart 2014'te biliyorsun yerel seçimler var. Bu seçimlerle ilgili düşüncelerin ve de hedeflerin vardır muhakkak. Bunları alabiliriz senden.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye meclisi aday adayı olarak resmi başvurumu yaptım. Önümüzdeki tabii seçim süreci yeni yeni ilçemizde hareketlenmeye başladı. Bu konudaki partimizde büyük ihtimalle de üye bazında ön seçim olacağı bilgisi yetkililerden bu konuda bir bilgi edindik. Bu konuda parti üyelerimizle ilgili önümüzdeki süreçte onları ziyaret etmek, önce düşüncelerimizi anlatmak, onların katkılarını alabilmek için kendileriyle birebir ilişkiye geçmeyi düşünüyoruz. Daha sonra da yapılabilecek partiyle birlikte ve belediye başkanı adayımızla birlikte hedeflediğimiz Mart 2014 seçimlerindeki yarışta belirli bir plan proje doğrultusunda seçim çalışmalarını belediye başkanı adayımızla birlikte, partimizle birlikte yürüteceğiz.